AR Aa. Niye görüntülenme az kalmış böyle? Ama direkt milyon olmuyor muydu ya? Sen bana ne kadar uzakta olsan dayanamam ağlamana derdim olsa bile benim olmasam benim Baglanmış mı? Benim olamasam benim Ben serdim yoluna pare pare Yok inan hiç başka çarem Sensizlik eşit ölüme zaten Gelme ölüme madem yok hmm, Ölüme zaten yok Çarem var ya yok Alt yazı Türkçe diyorum. Neden İngilizce yaz yazıyor? There is no cure for that. <laughs> Sen de benim gibi yansan keşke. Sen de benim gibi yansan keşke. Sen de benim gibi yansan keşke. Asikte. Kime koşsam yerinde olmaz Yok olsam kaybolsam Buralardan bu diyardan Ama bana ihanet de etsen Kara kara düşünsem de yetmez Cana kıyamet misin sen Unutamam üzülsen de geçmez Yok bir tane daha senden Zor idare etmem Oldum deli divane dertten Deli divane dertten Yarın olsan yara merhem olsan sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasak Yaren olsan yaralarıma merhem olsan sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasak Sen de benim gibi yansan <laughs> keşke Bu şarkıya 1.35 var ya cuk oturur. Bu şarkıya Ferit 1.35'i lazım. Yani eee klip bence güzel. Klip başarılı. Hoş olmuş. Ama pek beni dinleyeceğim tarzda bir şarkı olmamış. Diğer şarkılarına nazaran Bu şarkıyı beğenmedim yani açıkçası. Ama hoş klip vesaire hastasına şarkı güzel. Ben, ben kendi tarzım açısından dinleyeceğim bir şarkı pek değil.